Mı olur demeyin. Elmalar çanak gibi oyuluyor, içine kıymalı pirinçli harç konuyor. Pekmezle pişen, mutfakları şenlendiren bir lezzet. Elma dolması.
Gerçekten nefis bir yemek oldu. Oldukça değişik bir dolma oldu.
Boza kıvamında hamur bol tereyağında kavruluyor, cevizle tadına tat katılıyor. Üzeri pekmezli lezzet parçalarıyla günün tatlısı dolaz.
Tam damak tadıma uygun bir lezzet olmuş dolaz.
Bu pilav hem tuzlu hem tatlı. Pirinçler bir tarafta nohutla buluşuyor, diğer yanda bademli Hindistan cevizli bir harç hazırlanıyor.
Bakalım nasıl bir pilav olacak, ben çok merak ettim gerçekten.
Sunumuyla göz kamaştıran, tadıyla sıra dışı bir Avanos yemeği, zerdeli pilav.
Pilavımızın altı tuzlu, üstü tatlı. Umarım kaçırmamışsınızdır yapılışını.
Bu mantının içinde peynir saklı. Hamurlar çökelekli soğanlı harçla birleşiyor, suyu süzülmeden kepçe kepçe tabakları dolduruyor. Tadı damağınızda kalacak. Peravu mantısı.
Bildiğiniz mantıları unutun. Çorba mantısı diyeceğim ben buna.
Evet.
Hepsi birazdan mutfağımda.
Afiyet olsun. Pınar'cığım sen buralı mısın?
Buralı değilim ama buralı gibi oldum. Ben buraya gelin geldim.
Nerelisin aslında?
İzmirliyim, 7 senelik evliyim.
Neden güzel oldu anlaşıldı.
<laughs> Teşekkür ederim. Bir tane erkek çocuğum var, 6 yaşında.
Allah bağışlasın. O zaman siz buralısınız.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben buralıyım.
Evet. Bizi bırakıyor musun? Edeceksin ama. Tamam.
Hadi bekliyoruz seni.
Tamam. Hadi.
Pınar Hanım bu göz alıcı dubleks evinde ağırlayacak bizleri.
Kim var?
Kim var evde? Kayınvalidem ve oğlum var.
Hoş geldiniz.
Babaanne var.
Merhaba.
Buyurunuz. Buyurun.
Evet. Salona mı geçelim? Gel bakalım. Pınar nerede?
Buradayım.
Sen kimsin böyle? Gel bakayım. Gel bir gel gel. Pınar.
Bu benim oğlum.
Çok tatlı.
Gel anne anne. Bu evin.
Anneciğim siz de buyurun. Şöyle 2 dakika soluklanalım. Sen ne güzel bir oğlansın böyle bir.
Kaldır kafanı. Kaldır kafanı oğlum, bak abiye bak abiye.
Aç bir görsünler yüzünü.
Abiye bak abiye.
Göstermiyor. Pınar üstünü değiştirecek misin?
Değiştireceğim. Üstümü değiştireyim. Ellerimi yıkayalım. Hemen yemeklerimize girişelim.
Ben de yıkayayım. Hadi gidelim. Oh ne kadar güzel bebek kokuyor. <laughs> Hadi biz ellerimizi yıkayalım.
Hadi ellerimizi yıkayalım.
Geldin mi Pınar'cığım?
Geldim canım.
Geldim, ben elimi bir daha yıkadım. Şeyleri çıkarmaya çalışıyorum.
Yıkadın mı? Tamam.
Ne güzel olmuşsun.
Hadi canım.
Ne yapıyoruz?
Bugün elma dolmamızı yapıyoruz. İlk başta elma dolmasıyla başlayalım. Ne dersin?
Tamam.
Elma dolması için gerekli malzemeler: 14 adet elma, 400 gram yağsız dana kıyma, 2 su bardağı pirinç, 1 çay bardağı üzüm pekmezi, 1 çay kaşığı tuz.
Elmalar da bahçemizin elması.
Çok güzel elmamış.
Evet, organik bahçemizde yetiştiriyoruz.
Bayıldım. Hı hı. 6, 8, 9, 10 mu? Üf, çok güzel elmalar, ben dayanamayacağım.
10 tane elma
Bahçede mi vardı görmedim.
bahçemizde var.
Yıkıyoruz herhalde.
İnşallah. Ben bir kap alayım, hemen yıkayalım onları.
Pınar sen kaç yaşındasın?
27'me gireceğim.
27'ne gireceğim. Aa, benden küçüksün.
Evet. Öyle. <laughs>
<laughs>
Dalından koparılan organik elmalarımızı yıkamakla başlıyoruz ilk avanoz lezzetimize.
Bebeğinin resmi de var şurada.
Ay, evet oğlumun.
Sen mi yaptın bunu?
Evet, yapıyorum.
Nasıl gözleri güzel, bakar mısınız? Çok tatlı. Allah bağışlasın.
Sağ olun. Hepimizinkini inşallah.
Elma dolması ne demek? İçini dolduracağımız kesin.
Dolduracağız. Önce oyacağız, sonra soyacağız.
Ne dolduracağız içine?
Pijamalı şeklinde. Pirinçli, kıymalı harç yapacağız.
Pirinçli, kıymalı, tuzlu.
Pekmezli.
Aa!
Evet, çok değişik.
Elma tatlı ama biz tuzlu bir şey oluşturacağız.
Tatlı. Evet, üstüne de tatlı koyacağız bir de.
Avanos'un yemeği mi bu?
Avanos'un çok eskilerinin yemeği, anneannelerimiz, babaannelerimiz yapardı.
Ay ne güzel.
Ben de sizin için yapayım dedim bugün.
Harika. Sen ne ara öğrendin ki 27 yaşında bunu?
Ben yemeğe meraklıyım. Bir de erken evlendiğim için kayınvalidem sağ olsun. O da o öğretince. Birlikte soyalım mı?
Hı hı.
Elmaların sap kısımları dikkatlice çıkartılıyor ve içi boşaltılarak çanak haline getiriliyor.
Aa, oğlum gelmiş.
Diyorsunuz.
İyiyiz
Elma soyuyoruz.
Bunu durduramıyorum ben.
anneciğim.
Size yardım edeceğim diye koştu geldi.
Gelsin.
Gel.
Gel Behzat gel.
Gel bir elma soyayım Behzat'cığım.
Sesini kes diyorum, kesmiyor, durmuyor.
Kesmesin.
Orada.
Gel Behzat, sen bizim yanımızda.
Oh, hadi kolay gelsin.
Sağ
Sağ olun.
Hadi aferin.
olun.
Gelini seviyor musun gelini?
Beceremiyoruz.
Çok, çok seviyorum.
Beraber mi yaşıyorsunuz siz?
Beraber gibi sayılır vallahi.
Biz beraber sayılır.
Nasıl sayılır?
Bir evim yatmadan yatmaya geliyorlar sayılır.
Yakın. Ha.
Bundan sonra hep beraberiz.
Çok tatlı ama kayınvaliden.
Evet, birlikteyiz.
Ama gelinin de bal gibi bal.
Gelinim de çok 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 pozitif, bizi neşelendirir.
Çok tatlı dilli. Ha? Pozitif.
Behzat'cığım elma soyayım mı anneciğim? Bir tane. Yemeyecek misin?
Hayır.
Tamam.
Bir tamam, bir küçücük istiyorum.
Gel gidelim oğlum.
Ha, küçücük, tamam.
Küçücük istiyormuş, tamam.
En minik bulayım sana.
Sen kaç yaşındasın teyze?
Topladım. Ben 67 yaşındayım.
Buyurun.
Maşallah sana. Ah minicik.
Hadi gel gidelim.
Hadi hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Hadi hoşça kalın. Kolay gelsin size.
Soyayım anneciğim sonra. Güzel, şimdi pirincimizi aldık.
Tamam.
Elmaların harcını hazırlayacağız.
Peki.
2 su bardağı pirinç koyalım.
Peki.
www.kanald.com.tr adresinden mutfağın programını tıklıyorsunuz. Bugün yaptığımız her şeye ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca artık Facebook ve Twitter adreslerimiz de var. Oradan da bize yazabilirsiniz.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz. <laughs>
2 su bardağı pirinç koyduk.
Normal pilavlık pirinç.
Elma dolmasının harcı için bir su bardağı pirinç yıkanıp nişastasından arındırılıyor.
Biz pirincimizi önceden haşlamadığımız için bu problem yok. Tencerede yaptığımız için haşlamamıza gerek yok. Eğer fırında yapacak olursak haşlayalım.
Haşlamamız gerekiyor fırında yaparsak.
Haşlamamız gerekiyor. Elmaları oyarken hemen kaynar suyun içinde haşlanıyor.
Tamam. Gördünüz mü?
Biz tencerede
Bıdır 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 Pınar böyle güzel güzel bugün bize anlatacak.
yapacağımız için gerek yok.
Tamam. Harikasın.
Tamam.
Tamam.
Önce kıymamızı alalım dolaptan.
Ben hemen veriyorum.
Ben de yapacağım kabı çıkartayım.
Şu üstteki herhalde bizim kıyma mı?
Evet.
Ne kadar kıyma var burada?
Yarım kilo kıyma kullanacağız.
Ne kıyması bu?
Dana kıyması. Dana çift çekilmiş, yağsız.
Yağsız galiba.
Elmalar tatlı ya.
Hı hı.
Çok yağlı alırsak yağlı bir şey olur. İyi olmaz.
Anladım. Peki. Biraz elmalarımız küçük bizim.
Misket elması olmadığı için
500 gram var burada. Yarım kilo var.
bir parça ayıralım.
Şöyle ayıralım istersen. 400 gram olsun. Ziyan etmeyelim.
Evet.
Elmanın büyüklüğüne göre kıymayı kullanıyoruz. Evet, buyur.
Pirinçlerini ilave edeyim.
Karıştırma kabına alınan kıymanın üzerine pirinci de ekliyor Pınar Hanım.
Şöyle kaşığın ucuyla da biraz arttırayım.
Bir tatlı kaşığı attın mı?
Bir tatlı kaşığı fazla gelir. Çay kaşığı atalım.
Tamam.
Tuzu da ilave edilen harcımızı iyice harmanlıyoruz ve elmaların içini dolduruyoruz.
Sen düğününde de yapıldı mı senin düğününde? Burada mı yapıldı düğünün?
Yapıldı benim. Burada yapıldı benim düğünüm. Çok şaşalı oldu.
Anlatsana biraz. Nasıl şaşalı oldu?
Çok şaşalı oldu düğünüm.
Neden şaşalı oldu?
Yemekler yapıldı.
Yemek yapıldı.
Yemekler yapıldı.
Nerede yedirildi misafirler?
Eşimin restoran işletiyor.
Hı.
Restoranımız var. Orada yöresel yemeklerimiz çıkıyor. Orada.
Senin de tabii hoşuna gitmiştir.
Gitmez mi?
Mutfağa meraklı Pınar Hanım'ın düğününde de Avanos lezzetleriyle bir ziyafet verilmiş anlaşılan.
Pınar, yaşım 26 mı demiştin?
Evet canım, içimiz 26.
Belli derim ben de. Bak iç fazla geldi.
Evet.
<laughs> Gördüğünüz gibi evdeki hesabı çarşıya uyduramadık yine.
İç fazla geldi.
Biraz ayırmıştık kıymayı ama hemen elma soyalım bence.
Hemen elma soyalım.
Daha iyi böyle tabağımız dolu dolu olsun.
Devamlı.
Kaç tane daha yapalım?
4 tane daha.
4 tane daha.
Bir tanesiyle yetinemeyeceğimiz şimdiden anlaşılan elma dolması ne kadar fazla olursa o kadar iyi Nursel.
Şöyle üstüne yarısına dolacak şekilde dolduruyoruz suyumuzu.
Hiç tuz katmadık, şeker katmadık, hiçbir şey katmadık.
Hayır.
Bu kadar mı?
Bu kadar değil. Bu birazcık kaynadıktan sonra üstüne pekmez gezdireceğiz.
Tamam.
Pekmezi şimdiden koymamamızın sebebi karartmasın rengini diye.
Anladım. Bunları koyuyor muyuz suyuna?
Koyalım suyuna.
Genişçe bir tencereye sıra sıra dizilen elma dolmaları pekmeziyle buluşmadan önce biraz yumuşaması için ocağa alınıyor.
Bitti mi?
Bitti. Pekmezimizi şimdi bir çay bardağının içine koyalım.
Tamam. Ne pekmezi ve ne kadar kullanacağız?
Üzüm pekmezi.
Üzüm pekmezi.
Bir çay bardağı. Elma dolması bitti.
Direkt <laughs> sarılmak istiyordum.
<laughs> Elma dolması bitti.
Sarılalımdır. Sarılalımdır, tamam. Ya ben Pınar'ı çok sevdim. Ne kadar böyle bıcır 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 nasıl eşinin aşık olduğunu anlamak zor değil gerçekten.
Evet.
Bitirdik ilk yemeğimizi.
<laughs> Evet.
İki. İki ne?
Dolas.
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 Evet.
Bakalım nasıl bir şey dolas. Hemen mutfağımızı toplayalım. Sonra ona geçelim.
İkinci yemeğimize geçelim.
Evet, hadi geçelim.
Boza kıvamında hamur bol tereyağında kavruluyor, cevizle tadına tat katılıyor. Üzeri pekmezli lezzet parçalarıyla günün tatlısı dolaz.
Tam damak tadıma uygun bir lezzet olmuş dolas.
Bu pilav hem tuzlu hem tatlı. Pirinçler bir tarafta nohutla buluşuyor, diğer yanda bademli Hindistan cevizli bir harç hazırlanıyor.
Bakalım nasıl bir pilav olacak? Ben çok merak ettim gerçekten.
Sunumuyla göz kamaştıran, tadıyla sıra dışı bir Avanos yemeği, zerdeli pilav.
Pilavımızın altı tuzlu, üstü tatlı. Umarım kaçırmamışsınızdır yapılışını.
Bu mantının içinde peynir saklı. Hamurlar çökelekli soğanlı harçla birleşiyor, suyu süzülmeden kepçe kepçe tabakları dolduruyor. Tadı damağınızda kalacak. Peravu mantısı.
Bildiğiniz mantıları unutun. Çorba mantısı diyeceğim ben buna.
Evet.
Hepsi birazdan mutfağımda.
Afiyet olsun.
Dolaz için gerekli malzemeler: 3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı un, 1 çay bardağı pekmez, 1 avuç ceviz, 250 gram tereyağı.
Yapalım.
Dolaza 3 yumurta koyuyoruz.
Hı hı. Nasıl bir yemek? Böyle tatlı mı olacak, tuzlu mu?
Dolaz tatlı olacak.
Tatlı.
Helva, un helvasının yerine.
Ben nereden bileyim? Pınar böyle <laughs> ya dursana bir.
Ben sana söyleyeyim şekerim. Söyleyeyim.
Tatlı olacak.
Tatlı olacak tabii.
<laughs> Çok tatlı dillisin sen ya.
Tatlı olacak bu.
Vallahi bak.
Sağ ol.
Dolaz, Pınar Hanım'ın hoş sohbetiyle daha bir tatlı olacak.
Un helvasına yumurta konmuyor.
Un.
Dolaza yumurta konduğu için dolaz adı veriliyor.
Tamam. Unlu bir şey yapacağız yani, öyle mi?
Un helvası gibi.
Ha, tamam.
Un da koyacağız.
Anladım.
3 adet yumurta beyazıyla birlikte iyice çırpılıyor.
Sen demek buralı oldun.
Evet, buralıyım.
Seviyorsun burada yaşamayı.
Seviyorum.
Ailen falan burada değil, değil mi?
Ailem burada değil.
Değil.
Hayır.
Ama kayınvaliden çok tatlı böyle.
Çok.
Ailen olmuşlar artık.
Çok.
Bir.
Bir su bardağı şeker koyuyoruz.
Şeker ve yumurta karışımının üzerine süt de ekliyoruz.
Bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, 3 yumurta.
Bir su bardağı süt. Evet.
Başladık karıştırmaya.
Karıştırmaya.
Sen yine mi geldin?
Yine mi geldin?
Oo, araban ne güzel.
Küçük Bey de yardımımıza yetişiyor mutfağımızda.
Behzat, senin saçların niye böyle diken diken olmuş? Sinirli misin biraz? Hayır.
Anne biliyor musun?
Anneciğim söyle.
Yukarıda ben abiyle yine avlusu
Heh.
Ne yapmış?
Ama çok ayıp. Yukarıda yine abisiyle abur cubur yemiş.
Oo.
Bir su bardağı da un koyuyoruz.
Yuvarlayı koyuyor.
Behzat ne kadar ayıp. Hadi sen babaannenin yanına git Behzat'cığım.
Gitme gitme.
Onu da ben koyabilir miyim?
Evet koy, sen koy. Sen de yap.
Hadi.
Bir su bardağı un koyuyorum.
Koy.
Heh.
Koy böyle. Heh.
Dök.
Dök dök, hepsini dök. Bir su bardağı ya. Dök. Aferin ya. Sen olmasan ne yapardık bilmiyorum ki.
Elma dolmamızın üzerine bir su bardağı pekmez koyacağız şimdi.
Şimdi mi koyacağız?
Şimdi koyalım. İstersen gel.
Dur. Behzat dur. Gel bakalım anneye.
İşte bizi en çok şaşırtan malzememizi de ekleme sırası geliyor yemeğimize.
Kaynadıktan sonra.
Şimdi çok az kaynadı bu. Mutfağı toplarken o kadar yani 5 dakika, 7 dakika belki.
Evet. Evet. Hı hı. O kadar yeterli.
Elma dolmalarının üzerine kaşık yardımıyla mis gibi üzüm pekmezini gezdiriyoruz.
Altını kapamıyoruz değil mi? Daha pişecek.
Yok, altını kapatamıyoruz. Pekmezden sonra biraz daha pişecek 10 dakika.
Tamam. O zaman biz Behzat'la çırpmaya gidiyoruz. Hadi gel.
Evet.
Çırp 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 çırp. Hızlı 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 hızlı. Vay be, ne güçlü bir adamsın sen.
İlk yemeğimiz pişerken dolas tatlısının hazırlıklarına devam ediyoruz Küçük Behzat'ın yardımıyla.
Bunu un attığımız için unlar topak topak kalmaması için unlar eriyene kadar çırpacağız.
Hı hı. Peki rondodan falan geç.
Yok. Elle çırpmak daha iyi oluyor.
Elle çırpmak gerekiyor.
Evet.
Neden elle çırpıyoruz?
Mikserle daha çok sıvı olmasın diye. Mikserle çırptığınız zaman sıvı oluyor.
Elle çırpılması gerekiyormuş. Elle çırpmanız için Behzat gibi de böyle bir yardımcınız olması gerekiyor. Çok önemli. Değil mi Behzat? Hı hı. Behzat'ı çağırın, hemen size yardıma gelir. Güçlü biri lazım. Ne yaptın? Kafayı mı vurdun? <laughs>
Behzat.
Tüm malzemelerimizi pürüzsüz bir karışım elde edene kadar çırptık.
Tereyağı alıyoruz 250 gram dolapta.
Tereyağımızı tenceremize ekliyor ve erimesi için ocağa alıyoruz.